Buyurun.
Sağ ol Cansu. Mutfakta işler nasıl? Serkan halledebiliyor mu her şeyi?
Tabii tabii hallediyoruz. Bir de zaten şimdi Sinan abi de gelir. Her şey hallolur. Gelir değil mi?
Nasıl gelecek Cansu? Az önce polisler götürdü.
Tamam ama yani yanlış anlaşılmaysa bence hemen salarlar. Salmazlar mı?
Bilmiyorum. De yani senin şu şefin de 5 dakika adam gibi duramıyor ki. Şu hale bak yani bir karakolluk olmadığımız kalmıştı.
Pelin, buradasın. Acil durum.
Oo hayatım hoş geldin. En doğru yere geldin. Acil durum masası.
Ne oldu, neyin var?
Ben bir mutfağa bakacağım. Bir şey ister misiniz?
Yok sağ ol. Ne oldu, neyin var senin?
Sinan tutuklandı.
Neden?
Şöyle anlatayım. Barış'ın üzerine motoru sürdü. Dükkanın camından içeri girdi. Yani hem mala zarar vermek hem de adam öldürmeye teşebbüs.
Adam öldürmeye teşebbüs. Yok artık. Bülent gitti ama değil mi peşinden?
Gitti. Neyse daha fazla konuşmayalım. Yani yeterince sinirim bozuldu zaten. Sen ne anlatacaktın?
Simay bebeği aldırıyor yarın.
Ne? Ya nasıl yapar? Daha yeni konuştuk o kadar.
İşte evet, bir kulağından girmiş bir kulağından çıkmış, umrunda değil. Ya Hakan bir duysa var ya.
Bir dakika, bir dakika. Hakan'ın haberi yoksa imza işini nasıl halledecek bu kız?
Onu söylüyorum işte, bunun hakkında kesin bir delilik var.
Hangi doktora gidecekmiş peki?
Ya işte onu bilmiyorum.
Ya hemen öğrenmemiz lazım.
Pelin o ne ya?
İnanamıyorum ya, inanamıyorum ya. Nasıl yayıldı bu hemen? Alo. Evet benim. Bu konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum.
Kıyamam ya Sinan'a, o da şimdi orada öyle.
Başak sakın.
Evet arkadaşlar, bugün şefimizi utandırmıyoruz, tamam mı? Abi o sostan biraz daha ekle.
Serkan! Bunu gördün mü?
Pelin Hanım gördün mü?
Ya çoktan telefonlar gelmeye başladı. Ben geçiştirdim tabii, bağlamadım ama.
İşe bak ya. Abi tamam, kapat altını onun. Suyunu çek ki tamam.
Tamam neyse, ben seni meşgul etmeyeyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.